Yorumluyorum programında ilk olarak sokak köpekleri konusuna değinen Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, gizli çekilerek sosyal medyada yayılan köpek toplama çalışması sırasında algıların aksine hiçbir olumsuz bir durumun görülmediğini şöyle aktardı.
Görüntüde İl Özel İdaresi ekipleri tarafından sokaklarda başıboş dolaşan, insanları huzursuz eden ama birilerini de çok ilgilendiren köpeklerin arabaya efendim koyulması. Neymiş? Köpeğin sırtından tutmuş atmış, viral, kıyamet koptu. Ya nasıl yani eğilip de köpek bey veya köpek hanım arabaya biner misiniz mi diyecek bu adam? Ne yapacak? Nasıl yani onu eleştiren adam gelsin o köpeği tutsun o koysun arabaya. Eleştiriyorsa hayvan hakları, köpek hakları, şunun hakkı bunun hakkı. Ya benim hakkımın, benim özgürlüğümün, benim huzurumun bozulduğu yerde köpeğin veya diğer hayvanlara ne hakkı ya? Böyle bir hak var mı?
Söz konusu görüntüler üzerinden Düzce Valisi Selçuk Aslan'ın yıpratılmak istenmesine de büyük tepki gösteren Ünsal sözlerine şöyle devam etti.
Ya siz nerede yaşıyorsunuz? Düzce'de yaşıyor musunuz? Yok. O sokakta yaşıyor musunuz? O köpeğin o toplumdaki faydası veya zararı veya dengesi noktasında bir paylaşımınız, bir tecrübeniz var mı? Yok. Yani bu kadar seviyesiz bir eleştiri olmaz ya. Düzce'nin valisi adam gibi adamdır. Bir kere bu. Hani her lafa diyor bakarım mı diyor, lafa bakarım, laf mı diye söyleyene bakarım, adam mı diye diyor ya Hazreti Mevlana. Ya bunları zaten söyleyenlerin Düzce'yle alakası yok. Artı Düzce'yle alakası olsa bunlar buradan bir toplumda yer edinmek, bir muhalefet üretmek veya devlete karşı veya resmi kurumlara karşı muhatap alınabilmek için efendim böyle hiç ipe sapa gelmez. Evde çocuğuna laf anlatamaz, karısına laf anlatamaz, kadınsa çocuğuna laf geçmez modeller veya hiç hayatta aile olmamış modeller racon kesiyor.
Düzce Valisi Selçuk Aslan'ın devletin hakkını da milletin hakkını da bilen bir vali olduğunun altını çizen Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal sözlerine şöyle devam etti.
Düzce valisiyle ilgili ben hasbelkader birçok valiyi tanıdım. Devlet aklı olan adam gibi adam, Anadolu'nun da çocuğu. Farklı farklı eleştiriler var. Yani çok hafif bunlar ya. Bunlar çok hafif. Bakıyorum sosyal medyada bununla ilgili efendim medyamızdan da Sayın Vali'ye yapılan eleştirilerle ilgili veya bunlarla ilgili laf söyleyen de yok.
Bir devlet aklı var. Ben Sayın Valide bu devlet aklını gördüm. Bir millet hakkı var. Ben bu Sayın Valide milletin hakkını gördüm. Sayın Vali hakikaten bu memlekete yarın güzel hizmetlerde bulunacak bir isim. Kaldı ki kadife eldiven içinde çelik bilek. Bizim devletimizin özündeki ruhu yansıtan bir makam sahibi. O makama güç de veriyor, o makamla asaletleniyor da Düzceli'ye de hizmet ediyor. Bir paylaşımında veya bir sosyal meselelerde Sayın Vali her yerde var.
Ardından sözü, Çilimli halkı cami beklerken süreci hızlandırmak için harekete geçmek yerine kendisine Kıbrıs tatili armağan eden Çilimli Belediye Başkanı Yılmaz Yıldız'a getiren Ünsal şu değerlendirmelerde bulundu.
Çilimli'nin belediye başkanı Osman Bey diye bir arkadaş var. Öğretim görevlisi, bu danışmanlık da yapıyormuş neyse. Daha yanlarında kim var onu bilmiyorum. 3 günlük izin almış gitmiş. Belediyede bir vekalet bırakmış. Ya gidebilirim, gider. Şimdi bize bu konu geldi. İlçesindeki cami sorununu çözemeyen başkan Kıbrıs'a tatile gidiyor. Ya Kıbrıs'ta muhafazakar otel var mı? Yok. Alkolsüz otel, alkol olmayan otel var mı? O da yok. Kumar olmayan otel var mı? O da yok. Sen ilçendeki cami meselesini çözmemişsin. Çilimliler cami beklerken sen Kıbrıs'a cami meselesini çözmeye gittin. Ey Yılmaz Yıldız! İşte hem de bir kere nasıl gittin? Neyle gittin? Belediyenin parasıyla mı gittin? Kendi paranla mı gittin? Neyle gittin ayrı. Orada yiyeceksin, içeceksin belki bilemiyoruz artık. Kataloglara bakarsın, ne dersin bilemiyorum Kıbrıs'ı da. Ha, belki de Peygamber Efendimizin halasını ziyarete gitmiştir. Ama o da Kıbrıs Rum kesiminde. Ama orada Kıbrıs'ta şehit olan sahabelerden var. Belki oraya gitmiştir. Haksızlık yapmayalım. Belki onlardan ilham alıp da cami meselesini çözecektir. Onu da bilmiyorum. Ama çok dikkat çekti. İlçendeki cami meselesini çözmek için Kıbrıs'a mı gittin? Ey Yılmaz Yıldız diyor. Adam yazmış bize. Biz de bunu vatandaşın diline tercüman oluyoruz. Yani gelin başı bağlayamayan kendi başını bağlayamayan gelin başı bağlarmış hesabı. Yani bu memleketinde yok anıtlar kurulu, yok oraya takılmış, buraya takılmış. Millet cami bekliyor. Millet ibadette, başkan sefaatte. Hem de Kıbrıs'ta. Hani dersin ki biraz daha bu manevi iklime uygun olan bir yere gider de hadi anlarsın. Tabii vardır bir açıklaması. Ha buna bir de kılıf bulursun. Belediyeler Birliği'nin toplantısına gidiyoruz dersin. Kılıf da böyle olur. Bu kılıfla ama bu kılıfın içinde de bu durmaz.